Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dünya Kupası, Dünya Kulüpler Kupası final maçını tahmininde bulunacağım arkadaşlar. Chelsea ve P S G arasında. Önce bir Chelsea ile başlıyorum. Chelsea'nin parkuruna bir bakalım. Şöyle baktığımızda Chelsea bütün parkuru boyunca dört defa kazanmış maçlarını, bir defa berabere kalmış ve bir defa kaybetmiş. P S G'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir defa kaybetmiş ve onun dışındaki bütün maçları almış. Şöyle baktığımız zaman P S G, Bayern Münih ve Real Madrid gibi büyük takımları çıkardı arkadaşlar. Chelsea'ye baktığımızda da Chelsea, Fluminense ve Palmeiras ve aynı zamanda Benfica gibi takımları çıkardı. E şöyle baktığımız zaman e, P S G gerçekten çok daha güçlü gözüküyor. İyi bir antrenörü var, iyi bir takım oyunu var, çok güzel oynuyorlar. E, bence P S G bu Chelsea'yi arkadaşlar rahat bir şekilde yenecektir. Onun için P S G bu maçı alır diyorum. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Videoyu beğenip takip